Vakit yoksa Aimyy var. Aimyy nokta com Duygu Doran ve Onur Duygu yayınını özetledi. yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş Para piyasası fonları, son bir haftada net büyümenin iki yüz elli milyar eksi olduğu, ciddi bir çıkışın yaşandığı belirtiliyor. Yatırımcıların güvenli liman olarak değerlendirdiği, ancak eksi getiriler nedeniyle uzaklaştığı ifade ediliyor. Borsa Yatırım Fonu hisse endeksi, dünkü müdahalenin etkileriyle sekiz virgül beş milyarlık giriş olduğu belirtiliyor. Döviz fonları, son bir haftada yaklaşık bir milyar dolarlık alım olduğu belirtiliyor. Yatırımcıların para piyasası ve hisse fonlarından çıkıp döviz fonlarına yöneldiği ifade ediliyor. Kısa vadeli serbest fonlar, para piyasası serbest fonlar, altmış altı milyarlık giriş olduğu belirtiliyor. Pardus Portföy'ün P K V isimli fonunun bu dönemde yatırımcılarını iyi koruduğu ve para piyasası fonlarından farkı olarak tahvil zorunluluğunun olmaması nedeniyle daha stabil getiri sağladığı ifade ediliyor. Altın fonları, haftalık bazda dört milyarlık giriş olduğu belirtiliyor. Güvenli liman olarak yatırımcıların ilgisini artırdığı ifade ediliyor. Hisse senedi fonları, maalesef çıkışların görüldüğü, Mart ayı başından bu yana yaklaşık iki milyar civarında giriş olmasına rağmen son bir haftadır iki nokta altı milyar çıkış olduğu belirtiliyor. Riskten kaçışın görüldüğü ifade ediliyor. P K V, Pardus Portföy, aylık bazda yüzde üç virgül altmışa yakın bir getiri sağladığı, mevduatla kıyaslandığında daha iyi bir alternatif olduğu belirtiliyor. İçerisinde tahvil zorunluluğu olmadığı için para piyasası volatilitesinden etkilenmediği ifade ediliyor. Değişken fonlar, hisse senedi ağırlıklarına göre avantajlı konumda olabileceği belirtiliyor. V H F, Borçlanma Araçları Fonları, isimli fonun iyi yönetilenlerden biri olduğu, aylık bazda yüzde yedi virgül birlik bir getiri yarattığı ifade ediliyor. B D S, Pardus Portföy, B I S T otuz dışı şirketlere yatırım yapan bir fon olduğu, savunma harcamaları ve teknoloji haber akışıyla iyi getiriler sağladığı belirtiliyor. B B F, Pardus Portföy, ağırlıklı olarak finansman bonosu içerdiği, getirilerinin daha stabil devam edebileceği belirtiliyor.